Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni çok özlediğinizden eminim.
Masalcığım, ne yapıyorsun?
Anneciğim pizza yapıyorum.
Benim karnım da o kadar aç ki.
İstersen sana da yapayım.
Tamam, olur. Tamam o zaman Masalcığım. Ben hemen ellerimi yıkayıp geliyorum.
Anneme şaka yapacağım. Bu böceği pizzanın altına koyacağım. Bunu fırına koyuyorum. Düğmesine basıyorum. Bu pişmiş, alıyorum fırından. Bu böceği onun altına koyuyorum. Eminim anne çok korkacak.
Masal, pizzam hazır mı?
Hazırladım.
Getirir misin artık pizzamı? Enfes görünüyor pizzam. Yemek için sabırsızlanıyorum. Biraz da ketçap koyalım. Çok severim. Evet.
Johnny, eating sugar.
No, Papa.